you mm -hmm. Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişine özel makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 60 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitim huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş eğitimimizi sizlere takdim etmek isterim. Siz alt şans yetkilisi Sayın Korhan Özgüder hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza etkili katip Sayın Ergün Kurt hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. Süper Loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Makinemiz sizler için 60 adet toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Süper Loto çekiliş heyecanında ayrıca 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikram miktarını sizlerle paylaşmaya. Süper Loto çekiliş heyecanında bu akşamki büyük ikram miktarımız 41 milyon 270 bin 148 TL. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. 21.32'yi gösteriyor. Bizler şimdi Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Süper Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet makinemiz 60 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şans numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şans numara ne olacak? Makinemiz tarafından belirlenen ilk şansı numara 37 ve sırada ikinci şans numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak online.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 14 oldu ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği üçüncü şanslı numara var. Üçüncü şanslı numara 10 ve sırada dördüncü şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şans numara 42 oldu ve beşinci şans numarayı bekliyoruz şimdi de. Daha önce de belirtmiştim. Süper Loto çekiliş heyecanında 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Beşinci şans numara 33 ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği 6. şanslı numara var. Bakalım Süper Loto çekiliş heyecanında 6. ve son şanslı numara ne olacak? Evet 6. ve son şanslı numaramız 46 oldu sevgili izleyicilerimiz. Makinemiz sizler için süper loto çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları tekrar edelim. 10, 14, 33, 37, 42 ve 46. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her salı, perşembe ve pazar saat 21.30'da Süper Loto çekilişi heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat 20'de 10 numara ve 21.30'da Çılgın Sayısal Loto, Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle, bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşında durumu olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekili sonuçları Milli Piyango Online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango şans oyunları mobil uygulamasından veya Milli Piyango Online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.